Sevgili dostlarım, bu hikayemizi üç Kasım iki bin yirmi tarihinde çekiyoruz. Yani otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yaşadığımız altı nokta altı veya altı nokta dokuzluk İzmir depreminden ya da kıyamet provasından tam dört gün sonra. Evet, İzmirliler olarak hepimiz kıyametin mini bir provasını yaşadık. Değil mi? Hepimizin dünyaya ve içindekilere ait ne varsa hepsini unuttuğumuz, sadece can derdine düştüğümüz o korkunç ötesi saniyeleri bir an için hatırlayalım lütfen. Ajanslar şu an itibariyle yüz yedi can kaybımızın olduğunu ve yaralanan bin yirmi yedi kişiden yüz kırk dördünün tedavisinin halen sürdüğünü bildiriyorlar. Bu sayıları sadece bir rakam olarak görmeyin. Bunların hepsi birer insan, birer can. Belki senin benim değil ama bir başkasının annesi, babası, eşi, belki de yari ya da ciğerparesi evladı. Elbette ki yaşadıklarımız bir tabii afet. Ama şimdi sahip olduğumuz fen ve teknoloji sayesinde artık depreme dayanıklı yapılar içerisinde yaşamak bir lüks değil. Lafı bu minvalde daha da uzatabilirim ama bizim işimiz hikaye anlatmak ve bundan da ders çıkarmak. Kısacası ben bu deprem dolayısıyla vefat etmiş tüm kardeşlerime Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyorum. Ve devletime sesleniyor, yıkılan binalardaki bütün sorumluları müteselsilen en alt kademeden en üst makamına kadar en ağır ceza ile cezalandırsınlar. Acımızı hafifletmez belki ama bundan sonra yaşanabilecek acıları belki engelleyebiliriz. Sevgili dostlarım, bugünkü hikemi hikayemizde musibetler, sıkıntılar, dertler karşısında bir Müslümanın nasıl davranması gerektiğini anlatıyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İyi dinleyin. Devir Osmanlı devri. En sıkıntılı yıllar. Orta Doğu, Balkanlar, Kafkasya, bütün Osmanlı toprakları isyan, kaos, ihanet ve acı içerisindedir. Tahtta ikinci Mahmut vardır. Osmanlı padişahları içerisinde en reformcu, en yenilikçi olarak bilinen ama en çok sıkıntıya da uğrayan sultandır ikinci Mahmut. Dağılan imparatorluğu bir arada tutmak için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Ancak otuz bir yıllık iktidarı boyunca ne saldırılar durur, ne savaşlar, ne de karışıklıklar biter.
O kadar dertli ve sıkıntılı bir yaşam sürer ki sonunda ince hastalıktan yani veremden hayatını kaybeder. Sultan Mahmud o bunalım günlerinde der ki, bana der öyle bir söz bulun ki bütün dertlerim, cümle acılarım arasında onu okuduğumda umutsuzluğum gitsin. Tasam bitsin, acım dinsin. Sonra, sonra mutlu olduğumda yine onu okuyayım, rehavete kapılmayayım. Dünya nimetlerine tamah etmeyeyim. Saltanat makamının, tahtımın gücüyle aslımı, insanlığımı unutmayayım. İşte bu sözü bir yüzüğe yazdırayım. Her gördüğümde, neşemde ve hüznümde bana aynı etkiyi yapsın. E sultan, isteyen Sultan Mahmud olunca herkes yola revan olur. Ahali seferber olur. Yüzük ustaları der ki, bu sözü bulmak bizim haddimize değildir. Bu bilgelerin, alimlerin işidir. Bilgeler der ki, bir tek sözle hem umutsuzluğu hem mutluluğun rehavetini giderecek hem de yüzüğe yazılacak kadar kısa bir sözü bulamayız. Olsa olsa bu şairlerin, ediplerin işidir derler. Şairler, alimler, şeyhler ne kadar ilimle, sanatla, kitapla, kalemle işi olanlar uğraşmışlar, yazmışlar, çizmişler, padişahın huzuruna çıkmışlar. Lakin hiçbirini beğenmemiş Sultan Mahmud. Nice insanoğlu uğraştıysa olmamış. Bir yüzüğe söz yazamamışlar. Efendim derler ki o günlerde İstanbul'a bir derviş gelmiş. Diyar diyar gezer, gönül erlerinin, irfan sahiplerinin, hikmet ehlinin izlerini sürermiş. Sırtındaki heybesinde çok bir azığı yokmuş ama gönül heybesini Osmanlı'nın, Hicaz'ın, Şam'ın ve yedi iklimin topraklarından topladığı irfan ile doldurmuş. Demişler ki, ey derviş, hoş geldin, sefalar getirdin. Duydun mu? Sultan Mahmud'un bir isteği var. Nice alimler, bilgeler, şairler, edipler bulamadı bir çare. Senin heybende bir çare var mıdır buna? Derviş yıllar boyunca onca diyarda, onca insanda gördüğü ve nail olduğu hikmetle gönül gözünü açmış. Ve heybesinden birikmiş tüm hikmet tek bir sözle dışarı çıkmış. Bu da geçer yahu.
Duyanlar büyülenmiş. Bu sözü alıp Şeyhül Hattatin Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin yanına koşmuşlar. Demişler ki öyle bir yazı yaz ki ey Hattat, sultanlar, vezirler, derdi olanlar, yokluk çekenler, umutsuzluğun pençesine düşenler ve dahi varlık içinde yüzenler ve illaki gücün rehavetine kapılanlar gördüğünde kendine gelsin. Yedi iklim padişahının yüzüğüne yazılsın. Hiç unutulmasın. Alim, bestekar, şair ve gönül ehli Kazasker Mustafa İzzet Efendi kamışını mürekkebe daldırıp kağıda döküvermiş sözü. Celi Sülüs istif tarzında bir de Farsça yazmış. İstifi ustalar yüzüğe işlemiş, Sultan Mahmud yüzüğü almış ve sözü okumuş. Bu da geçer yahu. Efendim derler ki o günden sonra o yüzüğü hiç parmağından çıkarmamış. Derdi olduğunda, acıları arttığında, sıkıntıları çoğaldığında bunu okurmuş. Zaferler kazandığında, neşesi arttığında, tahtının keyfine vardığında da bunu okumuş. Ve her daim bu da geçer yahu diyerek kendine gelmiş. Sevgili dostlarım, bugün nice gönlü daralmış, umutsuzluğa kapılmış, evini, barkını, çoluğunu, çocuğunu, anasını, babasını, eşini, sevdiğini kaybetmiş, bunların acısıyla uykusuz gecelerde acı çekenler var. Biliyorum ama inanıyorum ve sizin de inanmanızı istiyorum ki bu da geçer yahu. Kalın sağlıcakla.